1952 yılında genç bir deniz astsubayı okulunu bitirip Çanakkale'deki sevgilisiyle Nara Burnu'na bakan bir tepede buluşur. Genç astsubay biraz hüzünlüdür. Genç kız tedirgin. Evlilik teklifi bekleyen genç kız, genç astsubayın yüzünün bozuk olmasından herhalde bu benden ayrılacak gibi bir sonuç çıkartır. Ağzındaki baklayı çıkarır genç astsubay, der ki, sevgilim, beni denizaltıya verdiler. Der genç kız, biz denizciler zaten evimize çok seyrek uğruyoruz. Bir de şimdi denizin altındayım. Bir ömür boyu senin gibi bir adamı bekleyemem dersen seni anlarım. Kız der ki ben seni bırakmam. Ellerini arkada kavuşturan genç astsubay birdenbire sevinerek paketi uzatır ona. Al. Böyle diyeceğini biliyordum zaten. Paketin içinde çiçek çikolata yok. Bir el feneri ve bir kitap. Genç kız der ki nedir bunlar? Bak sevgilim, bu Morse alfabesi kitabı. Eğer Morse alfabesini el feneriyle yazmayı öğrenirsen bana mesaj çekersin. Tabii şimdiki gençliğin imkanı o dönemlerde takdir edersiniz ki yok. Öğrendim, denizaltılar her ay belli günlerde satıhtan geçermiş, yani su üstünden. Senin pencerenin uzak da olsa önünden. Bana bununla mesaj yazmayı öğrenirsen ben de sana cevap veririm. İletişimimiz bir şekilde devam eder. Genç kız hemen çalışmalara başlar. Kısa kısa uzun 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 kısa harfleri ezberler. Kafasındaki kelimeyi netleştirir. Ve bu genç kız anılarında daha sonra şöyle yazacaktır. Pilleri yeni almama rağmen biter diye korkumdan tüm harçlığımı pile yatırırdım. Genç astsubay görevine başlar. Aylar geçer ve bir gün gittikleri limandan uzun bir kuyruktan telefon eder genç astsubay. Sevgilim, bu cumartesi akşamı gece yarısı satıhtan geçiyoruz. Ne olur penceremde ol. Herkese seni anlatıyorum. Bekleyeceğim mesajını, çok sıra var. Genç kız çalışmaları hızlandırır, kısa kısa uzun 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 kısa, Morse alfabesini yutmak üzeredir artık. Ve o gün geldiğinde satıhta denizaltının üstünde sohbet eden askerler, sigara içen, gülüşen, birbirlerine fıkralar anlatan subaylar, astsubaylar birdenbire bir sesle irkilir. Bakın bakın, şuradan bir mesaj geliyor Morse alfabesiyle. Seni seviyorum. Allah Allah. Böyle romantik bir mesajı kim acaba çekiyor? Genç astsubay hemen kalabalığın arasından kendini gösterir ve der ki, efendim nişanlım, cevap verebilir miyim el fenerimle?
Komutan gülümser. Der ki, ne el feneri oğlum, geç projeksiyonun başına. Büyük projektörle cevap verir genç adam sonsuza kadar. Aradan aylar geçer, genç adam bir kez daha telefon açar. Sevgilim, herkes bizi konuşuyor. İnan bana efsane olduk. Bu cuma akşamı yine gecenin bir yarısı Satıhtan geçeceğiz Nara Burnu'ndan. Bana yine selam gönder. Yalnız dikkat et bu ara, çünkü filo haline geçiyoruz. Aman başka denizaltıya yazma ya. Genç kız der ki, hayatım ben nasıl anlarım hanginiz kimsiniz o karanlıkta. Merak etme der genç. Benim denizaltımın küpeştesi en önce girecek Nara Burnu'na. Haklıdır genç adam. Tarih 4 Nisan 1953. Türk filosu NATO tatbikatından döner. Ve en önde olan denizaltının küpeştesinde Dumlupınar yazar. Dumlupınar'ın çok hazin bir randevusu vardır Nara Burnu'nda. Çanakkale'de Naboland adlı İsveç bandıralı gemiyle çarpışır. Geminin İsveç bandıralı olması çok manalıdır. Çünkü her kuzey ülkesinin şileplerinin gemilerin önünde bulunduğu gibi buz kıran vardır. Ve buz kıranla manevra yapamayan Dumlupınar'ı ikiye böler ve Dumlupınar sessiz bir balina çığlığıyla Çanakkale'nin serin sularına gömülür.
Una palabra no dice nada y al mismo tiempo
Naboland adlı gemi kaza haberini hemen merkeze bildirir. Koordinatları verir. Bir denizaltınıza çarptık. Görmedik.
que esconde
Arama çalışmaları hemen başlar. 4 numaralı arama motor gemisinin sorumlusu Üsteğmen Suat Özcan
flores, esconden lodo. Una mirada no dice nada.
Dumlupınar'ın battı şamandırasını arar. Battı şamandırası denizaltılar battıklarında su üstüne çıkan sarı renkte büyük bir şamandıradır. İçinde bir ahize ve batan denizaltıya doğru uzanan bir tel vardır. Anca iletişim böyle sağlanır. Üsteğmen Suat Tezcan hemen 2 saat içerisinde Dumlupınar'ın battı şamandırasını bulur ve aşağı doğru şu tarihi konuşmayı yapar. Alo aşağıdan. Alo Dumlu, beni duyuyor musunuz? Duyuyoruz efendim. Ben Selami Özmen, astsubayım. Selami, kaç kişisiniz orada? Orası neresi? Efendim biz manevra dairesindeyiz. Şu anda 22 kişiyiz. Diğer dairelerle bir bağlantınız var mı? Yok komutanım. Son 20 dakikaya kadar Kıç Batarya Dairesi'nden inlemeler geliyordu ama onlar da sustu. Komutanım merak etme Selami. Arkadaşlarına emrimi tekrar et. Konuşmasınlar, sigara içmesinler, şarkı söylemesinler. Anlaşıldı efendim. Fakat bir şey sormak istiyorum. Manometre 267 kadem gösteriyor, doğru mu?
Tamam Selami, arkadaşlarına emrimi ilet. Komutanım duymadınız galiba, manometre diyorum. 267 kadem gösteriyor, doğru mu? Suat Tezcan Üsteğmen elbette duymuştur fakat buna verecek bir cevabı yoktur. Çünkü denizcilikten anlayan herkes çok iyi bilir ki 267 kadem demek 90 küsür metre ve o durumdaki bir denizaltıdan, o derinlikten hiç kimse kurtulamayacaktır. Suat Tezcan durumu merkeze bildirir ve moral vermek için aşağıyı bir kez daha arar. Alo Selami, beni duyuyor musunuz? Selami. Duyuyoruz komutanım. Selami, arkadaşlarına söyle, konuşabilirler, şarkı söyleyebilirler, sigara içebilirler. Bu tavsiyeyi çok net anlamıştır. Ve Selami Özmen Assubay son kez yukarıya şu cümleyi söyler. Anlaşıldı komutanım. Biz ölüyoruz. Vatan sağ olsun. Dumlupınar'ın hazin öyküsü 7 numaralı ajans haberiyle tüm yurda söylenir. 72 saat sonra son kalan 22 denizciden de haber alınamadığını ve umudunun kaybolduğunu artık Türk halkına ileten 7 numaralı ajans haberinden sonra denizci tanıdığı olan olmayan herkes gözyaşına boğulur. Gözyaşına boğulanlardan bir tanesi de İstanbul'dadır. Taksim Meydanı'nda elleri cebinde Dumlupınar'dan haber alınamayacağını anlayan genç şair, edebiyatta ismini daha sonra Zeyyat Selim olarak duyacağımız genç adam, Dumlupınar'da ölen Dumlupınar'ın komodoru yani komutanı Hakkı Burak Albay'ın yakın arkadaşıdır. Hakkı abisini artık özlemeye başlayan Zeyyat Selimoğlu adım adım Galatasaray'a doğru giderken Hakkı Burak Albay'ın bir resmini görür, fotoğrafını. Etrafını çiçeklerle donatmış bir fotoğrafçı Hakkı Burak Albay'ın orada çektirdiği son resmini İstiklal Caddesi'ne yayar ve halk karşısında saygıyla eğilir. Ve Zeyyat Selimoğlu şu şiiri yazar. Denizciler, yakışıklı denizciler, ölmek için Çanakkale'yi seçmeniz ne kadar da manalı. Kim bilir kaçınızın selamını aldım, kaçınızın cigarasını yaktım limanlarda. Denizciler, yakışıklı denizciler. Ya sen Hakkı abi? Daha birkaç ay önce Üsküdar motorunda karşılaşmıştık. Nereye diye sormuştum, Maltepe demiştin. Meğer ne başka yerlere gidermişsin be Hakkı abi. Bana askerlik işinde neden bu kadar geç kaldığımı sormuştun Hakkı abi. Hadi ben geç kaldım. Senin acelen neydi?
Ah bir ataş ver cigaramı yakayım. Sen sallan gel, ben boyuna bakayım. Sen sallan gel, ben boyuna bakayım. Uzun olur gemilerin direği, ah çatal olur efelerin yüreği. Ah yanık olur anaların yüreği. Ah vur ataşı gavur sinem koyansın. Arkadaşlar uykulardan uyansın. Arkadaşlar uykulardan uyansın. Uzun olur gemilerin direği, ah çatal olur efelerin yüreği. Ah yanık olur Anaların yüreği.